Herkese günaydın arkadaşlar. Sabah sabah iş yerinden sizlere bağlanıyorum ve notlarımı aldım. İlk başta size dolu dolu Yalı Çapkını bombardımanını sokacağım. Biliyorsunuz ki Cuma günü artık sezon başlangıcıyla Yalı Çapkını başladı. Ama ne başlamak. Şöyle itiraf etmem gerekiyorsa çok fazla izlemedim çünkü bayıldım. Yani e, yorucuydu. Nefes aldırmadı diyebilirim Yalı Çapkını'nı. Gözlerim bir Pelo'yu aradı. Gerçekten bir Pelo'yu aradı. Sonra Kaya'yı aradı. Sonra aradı yani. Not. Şimdi baştan söyleyeyim, biraz sert cümleler kurabilirim ama bu oyuncuların şahsıyla alakalı bir şey değil ama Seyran karakteri bu ay, yani bu sezon olmamış arkadaşlar. Yani Afra'da mı bir sıkıntı vardı, Seyran'da mı bilmiyorum ama bir bütünsel sıkıntı vardı. Bir yandan da notlarımdan gidiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi düşünün, ölmek üzere olan bir kadın, Seyran için söylüyorum. Ölmek üzeresin, ölüm döşeğinde bile kocasına aşık ve kocasına aşık olduğu için onu kaybetme korkusunun hastalığını gizleyen bir insan. Ne oldu da iki yılda unuttun ve ne oldu da bir anda başkasına aşık oldun da evlenmek istiyorsun? Saçma. Ha diyelim ki evlenme teklifi ettin. Çok aşıksın, kocanı unuttun. Peki Ferit'i gördüğün anda ya da Ferit'i hissettiğin anda neden tekrar kalbin sıkışıyor? Yani tekrardan eski aşkın mı alevlenecek? Bunu ben bir düşünürüm. Buraya bir soru işareti atarım. Zaten Ferit karakteri e, baktığınız zaman da zaten kendini alkole vurmuş. Böyle her gece başka bir kadınla falan. E, diğer, diğer miydi? Diğerdi galiba. Neyse işte. Pelin Akil'in oynadığı. E, o karakter zaten artık alıştık çatılardan girip çıkmalara. Ama en büyük ilham kaynağı o. Farkındaysanız saate baktı, oradaki üstündeki ambleme baktı, sonra Seyran'ın tablosuna baktı. Bir şeyler tam bitmeden yeni karakterler, yeni heyecanlar yazmak tam da Türk senaristlerin yapabileceği bir iş ve bence tadında ikinci sezonda final yapması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü insanlar, bence oyuncular bunaldı, oynamak istemiyor. Gözüm bir Çetin Tekindor'u aradı. Yalan yok. Sahneleri azdı. Sonra Kazım Ağa sahnelerinde bir boşluk vardı. Sonra Esme sahnelerinde bir boşluk vardı ama bu sezonda en böyle kalbimi çarpıtan ilişki Suna ile Abidin'in birleşmiş olmasıydı. Yani gerçek hayatta da evlendiler, sonunda dizide de evlendiler. Yani Çok seviyordum ben kendimi. İkisini de çok seviyorum zaten. Ee, Beri Pozan'la Ersin'e buradan tebriklerimi yolluyorum. Gerçekten e, kalbim çat çat atıyor kendi ikisine karşı. Ee, sonra aradan bir zaman atlaması geçmiş. İki yıl geçmiş. İki yılda mesela Sunay'la Abidin birleşmiş. Düşün, ayrılmamış. Aralarına kim girerse girsin. Muhtemelen Seyran'la Ferit de öyle olacak ama ilk karşılaşma böyle olmasını istemezdim ben. Yani e, daha böyle soft, romantik bir karşılaşma beklerdim. Hani Ferit'in gözünün içine bakarak Seyran'ın başka bir erkekle dans etmesi ya da Ferit'in onu başka bir erkekle görmesi iyi oldu. Çünkü bu sefer Seyran'ın da Pelo'nun yanında ne hissettiğini aslında az çok anlayabileceği kapasiteye eriştiğini düşünüyorum. Ama eski Ferit olsaydı o çocuğu orada öldürürdü. Ama şu an yapamıyor. Ne değişti? Bu sezon Yalı Çapkını benim için yani çok kötü. Oyuncular bir an önce kendini başka sektör, yani başka diziye atmaları gerekiyor. Afra ile Mert'in ayrılmış olması sahnelerine çok yansımış. O kadar ikisi de soğuk ve donuktular ki. Yani bize geçmedi. Hiçbir karakterin oynayışı bu bölüm bize geçmedi. Size geçti mi bilmiyorum. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın.